Valla İmamoğlu daha aktif duruyor bence.
Mansur Yavaş.
Tayyip'i de seviyorum, partimi de seviyorum.
Kesinlikle Mansur Yavaş.
Hiç kimseye.
Allah'ın lütfettiği bir insan.
Sayın Yavaş'ın önde olduğu gözüküyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in erken seçim çağrılarının ardından Ankara'daki vatandaşlara erken seçim olması halinde kime oy verirdiniz diye soruyoruz. Mansur Yavaş mı, Recep Tayyip Erdoğan mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ben Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Ben kime vereceğiz?
Neden Erdoğan?
Böyle düşüncem, onu görüyorum ben işte.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya en azından ülkemi savaşa sokmadı yani. Suriyelileri kabul etti, geri güler yüzle gönderdi. Ya bir şey lider olarak görüyorum, kişi olarak seviyorum yani. Bir dinle alakası yok yani.
Özgür Özel'in erken seçim çağrıları var. Şu an erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
CHP'liyiz, CHP.
Peki CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ben Ekrem İmamoğlu'nu çok seviyorum.
Neden?
Seviyorum ya. İçten bir sevgim var İmamoğlu'na karşı.
CHP'den kim aday olmalı sizce? Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem.
Erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Biz her zaman Atatürk'ün partisinden yana olduğumuz için elbette ki belli nereye oy vereceğiz.
Peki CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ya şimdi şöyle, kamuoyu araştırmalarında Sayın Yavaş'ın önde olduğu gözüküyor. Çünkü temel itibarıyla biraz sağ görüşü de yansıttığı için. Aslında Ekrem İmamoğlu benim tercihim. Fakat kazanacaksak Ekrem İmamoğlu'nun yapıcı etkinliği de göz önünde bulundurulursa ve parlamenter sisteme geçilirse başbakan olabilir Ekrem İmamoğlu. Kazanmak adına da <laughs> Mansur olabilir, bir devam edebilir bir müddet.
Peki sizin için neden Ekrem İmamoğlu daha öne çıkıyor?
Her şey ortada kızım, yani ülkenin hali de ortada. Adam İstanbul gibi bir ülke gibi bir İstanbul şehir, büyük şehir ve tüm engellemelere rağmen çok büyük başarılar kaydetti. Yani genç, dinamik, çalışkan bir arkadaş. Yani bunu yadsıyamayız. Ülke gerçekleri böyle. Mansur da öyle ama tabii İstanbul çok büyük bir kent ve bunu idare etmek kolay bir iş değil. Bu engellemelere rağmen.
Vallahi şunu söyleyeyim, şu anda memleketin durumu belli. Özgür Özel biraz şey olacak ama ortalığı karıştırmakla meşgul. Başka bir şey yaptığı yok.
Biraz aceleci, acele ediyor. Balıklama atlıyor. Böyle sakin sakin adımını atsın. Öyle kırmayla, yarmayla olmaz. Böyle hassas insanları hoş tuta tuta birbirimizi severek olursa daha iyi olur. O da seviyorum diyor ama olmuyor, öyle sevilmez.
Peki CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Memleket için faydalı bir parti olduğunu bilmiyorum ben onların. Şöyle tarihine bakıyorum da terörün önüne giden parti, biliyor musun? Ben onu hep eleştiriyorum. Kendi kendime eleştiriyorum. Hakikaten terörün önüne giden parti. O yüzden ben onları istemiyorum.
Kime oy verirsiniz peki?
Açık konuşayım. AK Partisi var, MHP'si var. Onlara veririm. Açık konuşayım. Memleketi. Bak şu anda Erdoğan var, dünya lideri oldu. Dünya lideri her gün bir ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı geliyor, akıl danışıyor. Trump bile diyor ki çok akıllı ve zeki bir adam diyor. Doğru söylüyor.
Ülke olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz ama erken seçim <laughs> bazı şeyleri hani düzeltecekse evet ama düzeltmeyecekse pek uygun görmüyorum. Onlar daha iyi düşündüğü için zaten başımızdalar. O yüzden onlar neyi uygun görürse biz halk olarak yapmaya hazırız zaten.
CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Kesinlikle Mansur Yavaş. Şu ana kadar halkımız zaten yani şu an zaten Ankara'nın başında ve bu tecrübeye sahip olduğu için yıllardır insanlar seçimlerinde bunu göstermiş vaziyette.
Neden?
O yüzden Mansur diyorum.
Şu an erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Tabii ki AK Parti'ye.
Neden?
Seviyorum. Tayyip'i de seviyorum, partimi de seviyorum.
Özgür Özel'in erken seçim çağrıları var. Şu an bir erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Özgür Özel'e bitimi bile vermem yani. Bunu aynen yayınlan. Ben bitimi vermem. Özgür Özel kim ya? Bir karşılığı yok. Boş boş slogan peşinde koşan zavallı bir insan. Zavallı bir insan. Özgür Özel'e asla oy vermem. Yani CHP'li olsam bile Özgür Özel'e oy vermem yani.
Peki CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de olmamalı. İkisi de çapsız. İkisi de basit. Kendi işlerine değil, hayal dünyalarında geziyorlar. Kamuoyunun oluşturduğu ortamdan faydalanmaya çalışıyorlar. İkisi de basit. İkisi de asla devlet adamı olmaz yani, olamaz.
Siz kime oy verirsiniz peki?
Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm. Allah'ın bu millete lütfettiği bir lider, reis, önder, Atatürk gibi, Abdülhamit, II. Abdülhamit gibi bugünün dünyasında da Recep Tayyip Erdoğan Allah'ın lütfettiği bir insan bu millete.
Teşekkür ederiz. Size de soralım hemen.
Aynı ben de aynıyım. Aynı fikirdeyim. Maaşımız ne az ama şükür elhamdülillah bereketi var. O giderse Türkiye batar.
Neden?
Batar. Hiç yani ben hiç duymadım ki. Soldan bir adam çıkmış.
Boş, boş, boş. Emeklerimiz boş yavrum.
Özgür Özel'in erken seçim çağrıları var. Şu an erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Birine verdik, ne yaptık ki?
Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü o fakiri fukarayı çok gözetliyor, bakıyor, veriyor, yardım ediyor. Çok memnunuz Mansur Yavaş'tan.
Erken seçim çağrıları var. Şu an erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ona veririm, Özgür'e veririm. Başka kime vereceksin ki? Dünya değişmiş. Özgür'e veririm.
CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Ne bileyim böyle konuşuyorlar işte, bize görmüyor mu dünyanın halini? Diyoruz, acaba bize bir yarar olur mu? Ben yaş maaşı alıyorum. İyi değiliz yani, halimiz iyi değil. Bir de onu ona verelim dedik hani.
Teşekkür ederiz. Size de soralım. Siz kime oy verirsiniz?
Ben de CHP'ye veririm. Yavaş'a veririm. Oyumu da gene onlara veririm. CHP'ye veririm.
Vallahi Özgür Özel'e vermeyi düşünürüm yani. Çünkü hayat çok sıkıntılı. Adamların aldığı 12 lira maaş halde vitrinlerde geziyor. Yani bir kilo kara dana ciğeri alayım mı veya almayayım mı? Kararsız.
Peki CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Mansur Yavaş.
Neden?
Mansur Yavaş şimdi şöyle. Mansur Yavaş herkese biliyorsunuz bir kart verdi. İnsanlar doğalgazı vesaire 600 lira yükleniyor, alışverişini yapıyor. Ama Melih Gökçek de belediye başkanı iken ne yapıyordu? Çocuklara top dağıtıyordu. 5 liralık bir top. Doğru mu? Yani koca depoya adam basmış topu trilyonlarca. Böyle bir saçmalık mı olur ya? Hani veremezdi. Mansur Yavaş nasıl veriyor? Demek ki veriyormuş yani.
Özgür Özel'in erken seçim çağrıları var. Erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben vallahi her zaman CHP'ye oy vermiştim. Yine CHP'ye veririm.
Peki CHP'den Mansur Yavaş mı aday olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ya bence Özgür Özel olursa daha iyi olur. Neden derseniz belediyelerimiz de önemli. O tek başına yine Cumhurbaşkanı olursa olsun ama belediye de önemli. Hayırlısı olsun ama ülkeyi bu kadar kötülüğe sokmanın alemi yok. Bu ülke hepimizin 85 milyon yaşıyor. O yüzden yani hepimiz bu ülkenin sahipleriyiz. Onlar gider biz kalırız. Yani bu yeterince yönetildik. Biraz değişim olursa çok iyi olur.
Valla İmamoğlu daha aktif duruyor bence.
Mansur Yavaş.
Hiç kimseye.
Valla kararsızım, bilemiyorum.
Medya Ankara.com.